Kamp hazırlıkları başladı.
Günaydın kanka.
Günaydın.
Uyandık şimdi. Şimdi toplanacağız. Sonra güzel bir yere kahvaltıya gideceğiz.
Ben gidiyorum.
Misafirimiz var.
<laughs> Ben şu an
Vallahi ben de şu an tırstım. Geliyor İhsan. Tamam, gidiyor. İlk molamızı verdik. Kahvaltı yapmak için güzel bir yer arıyoruz ama. İhsan Bey, bulabilecek miyiz?
Bulacağız abi. Her yeri gezeceğiz.
Abi şuranın da manzarasına bak. Harika.
Kahvaltıya giderken belki kuzu göbeği buluruz diye çıktık ama hiçbir şey bulamadık. Artık yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Şimdi Bağbaşı Yaylası'na geldik. Ee, İhsan arkadaşımla bir kahvaltı yapacağız. Sonra yolumuza devam. Kankam bana şu an çay demliyor. Az sonra da bir tost yapacağız. Sonra ne yapacağız? Yolumuza devam değil mi kanka?
Sonra eve artık.
Eve mi?
Evet.
İyi, sen eve geçersin buradan. <laughs> Kahvaltı bugün kankamın ellerinden. Şöyle göstereyim size. Oo. İhsan'cığım yine döktürüyorsun biliyor musun? Harikasın be.
Bir tabak getir.
Kaplumbağa kardeş merhaba. Kankacığım her tarafın çamur olmuş.
Arkadaş şu hale bak.
<laughs> Olsun, petrolde yıkayacağız şimdi motorları.
Beni de mi yıkayacaksın?
Aynen, seninle birlikte rotese tutacağım.